Evet arkadaşlar, yani görüyorsunuz işte G T A San Andreas oynuyoruz. Hadi başlayalım. Sesi açayım da biraz biraz iyi duyayım. Tabii siz duymayacaksınız. Evet. Annemiz öldü diyor. Hadi. Hadi ama. Aa, şerefsiz geldi. Ne haber lan? Ne? Kes lan. Lan. Burayı hiç hatırlamıyorum. Ha ya tamam, şimdi hatırladım. Paramız mı ne çalıyordu bu polis. Polisi öldürdün diyordu falan. Bizi iftira atıyordu işte. Paramızı çalıyordu, o yüzden ceza veriyordu. Ya şurada zaten sokak. <laughs> Küfür edeceğim. Edemiyorum da. Bu arada arkadaşlar ilk görevi yaparım. Sonra ara bazen çekerim arada. Ya bir oyunu bitirme amacım yok çünkü bitiremem. <laughs> Evet, paramızı aldı şerefsiz. Ha, hoş, hoş bulduk, sağ ol, çok hoş geldim kanka. Çok hoş geldim, çok. Kes lan. Neyse geç ya. Bu oyun nasıl bu butonu seç tamam. Bu oyun nasıl oynanıyordu lan? Herhalde uzun basınca hızlı gidiyordu bisikletle, onu hatırlıyorum. Küçükken oynarken şey bilgisayarda oynarken bunu yapmaya çalışıyordum ben. Yapamıyordum. Yani nasıl yapamıyorsun oğlum? Uzun basıyorsun, hızlı gidiyor işte. Pedalı hızlı çeviriyor. Şimdi Grove Street'e gidelim. Ya buraları ezbere biliyoruz zaten ya. Git git. Tam soldan gidiyoruz orası. Zaten buraları ezbere biliyoruz. Grove Street Home. Lan senin evin. Neyse tamam. Evet, Don Evren şapkası. Hadi oğlum. Hadi sen oğlum. Ha, tamam. Big Smoke. Ah. Şimdi anıları hatırlıyorum. Evinde geçirdiği anıları. Annesi falan öldü ya işte. Anılarını hatırlıyor. Ay. O da annesinin fotoğrafı herhalde. Kimin o fotoğrafı? Hala bir şey fark ettim bu arada. Mobilde grafikler daha iyi. <laughs> Evet. Bunu fark ettim şimdi. Çünkü mobil, baksanıza parmakları tek tek yapılı yani. You make it work. Big Smokes, it's me, Carl, chill, chill. C J. Oh my dog, what's up? <laughs> Bunu ezberledim artık ya. Annem öldü falan. Ne bir şeyler. Tamam geç ama. Ya, tamam sus. İzlesem mi?
Aynen kanka aynen. Çok mutsuzum ben. Aynen aynen. Kesin mutsuzsundur kanka. Geç ya, ne konuşuyorsun? Biraz sesini açtım. Kıstım biraz. Çok geliyordu ses bana. Sweet'le Kendall'in annemizin babamızın cenazesine, annemizin pardon annemizin cenazesine gidiyoruz sadece. Babamız, babası var mı oğlum C J'nin hiç bilmiyoruz da. Hiç babası hakkında bilgi de vermiyorlar. Hey WhatsApp. Evet geri döndüm abla. Geri. Ablası herhalde. Tut bana. Allah Allah. Liberty City'den gelmişim buraya. Kes. Tamam annemiz öldü. Tamam benim de hatam var. Lan kaçtım mı? Kaçmadım ben. Sezar'ın yanına gidiyormuş. Nereye gidiyorsun? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum şu an? Ya. Oh shit, here we go again. Ana burada öyle bir şey mi diyordu? Ben buraları hiç izlemediğim için <laughs> oynarken eskiden hiç buraları izlemezdim. Hep geç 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 yapardım. Ya şimdi Ballas şerefsizleri gelecek. Arabamızı patlatacak. Bizi öldürmeye çalışacak tabi. Yok Sweet C J'nin geldiğini bilmiyorum. Sweet'i öldürmeye çalışacaklar. Oru... Neyse tamam. Hadi seri. Oğlum bu görev. Bu görev küçükken yapamazdım. Hadi. Bas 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 bas. Aa, ne oldu, geçemiyorsunuz. Eskiden geçiyordunuz beni. Yetişemiyordum size ben. Ay ne oldu? İntikam alırız böyle. Hadi. Hadi Sweet hızlı ya. Lan oyun takıldı. Lan tamam. Gidelim. Tamam. Ee, devam. Evet yine geçtim. Lan doğru mu geldim lan? Allah şu an çok büyük hata yaptım. Aa geldiler lan şerefsizler. Lan bırak. Heh, tamam tamam. Allah çarptık. Evet çok süper sürüyorum şu an. Lan git. Gitmiyor. Gitsene. Git lan git. Heh, tamam. Evet. Biraz pahalı. Ses, sessiz konuşun. Durun.
Ee, hadi. Geldik tam burada ara, ara sahne giriyor. Keep cop motherfucker. <laughs> Öyle diyeceksin. Ryder. Burayı çok seviyordum. Keep cop motherfucker. <laughs> Niye seviyorum bilmiyorum. Checkpoint seviliyor. Aa bu mobil mobile checkpoint şey gelmiş. Eskiden ölüyordun hastanede başlıyordun. Checkpoint gelmiş şimdi görevlere. İyi. Lan polise eziyorduk. Hop. O ne oldu Ryder? Buradan sağa mı sola mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Sağa gidiyorduk herhalde. Yok sola gidiyorduk. İlk doğru bilmişim. Buradan sağ. Oha lan <laughs> adam ezdim. Tamam bu mallar oradan gidecek. Ben buradan gidiyorum. Buradan daha kısa. Şöyle bak. Yetişemiyorsun Ryder'ları diyecek. Ama ben Ryder'ların önüne geçeceğim. Sakin. Sakin. Hop böyle geçerler. Ne oluyor lan? Niye yavaşladı bisikletim? Bir bekleyeyim onları. Lan! Nereden geldiniz oğlum siz? Aa. Lan bırak beni. Aa kırdı her yeri. Takıldı oraya değil mi? Tamam. Tamam gidelim. Big Smoke'da yönünü değiştirdim. Bas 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 bas. Bak bak Ryder yetişebiliyor mu lan? Ha? Oğlum polis görmemiş. Ryder ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Şöyle. Bu polislerin bizim burada ne işi var? Lan niye ara sahne girmedi? Oğlum hadi sene. Eee, bug'a mı girdi oyun? Ne oldu oğlum şu an? Bekliyorum. Ya oğlum Ryder'a mı gelmesin? Ya oğlum bunlar mal mı? Ben siz gelemiyor mu? Ah mala bak şimdi geliyor. Mal. Mal ya. Seni bekliyoruz yarım saat. Come on man you got bir şeyler diyor. Tamam ha ha. Burayı geçemiyoruz. İzleyeceğiz. Ay gidecek misin kardo diyor. Emin değilim falan diyor işte. Fuck off niye diyorsun oğlum, niye küfür ediyorsun? Size yardım edeceğim. Of adamım. Ya bir şeyler anlatıyorlar işte. Aynen aynen öyle. Yorgunum diyor. Belki sonra giderim falan öyle bir şeyler. Ha, tamam. Yeah colors falan. Aynen. Mission Busted Respect. Bak şimdi. Ani ani Tokyo Tokyo Tokyo.
Tamam. Bak şimdi hareketi kesin. Oy. Oy. Oy bak şunlar ne işe yarıyor? Drift mi atıyorsun onda? Değişik bir tuş var. Gaz pedalının üstünde. Gidelim bakalım evimize. Kaydedelim sonra bitiririz işte videoyu. Ha, tamam. Tam biliyoruz oğlum. Of tamam. Hadi hadi hadi. Lan yürüyemiyorum. Hoppala. Üçüncü sola kaydedelim. Tamam. Yukarı çıkaralım bir itelim video. Yukarıdan aynı mı gene? Oğlum grafikler daha iyi. Yine onu söyledim. Böyle ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, G T A San Andreas videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, yani G T A San Andreas videoları devam eder böyle arada. Çekerim. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Tekrar <laughs> söylüyorum bunları. Hoşça kalın ve bay bay.